Evet, emeklilik herkesin en büyük arzusu ve hayalidir. Hal böyle olunca emeklilik planlaması yapan siz değerli arkadaşlarımız, hocam 2024 yılındaki avantajdan faydalanmak istiyoruz. %30'a aşkın bir fark olacak. Dolayısıyla biz 2024 yılında dilekçemizi vermek istiyoruz ama prim gün sayımız eksik, emeklilik şartlarımız eksik veya nasıl bir hazırlık yapmamız gerekiyor diye soran arkadaşlarımız var. Değerli dostlar, 2024 yılında emekli olmayı düşünüyorsanız özel sektördeki çalışan arkadaşlarımız için daha önceden de ifade ettiğimiz üzere 31 Aralık 2024 tarihine kadar yine kamuda çalışan maaşlarını ayın 15'inde alan işçilerimiz için ise 14 Ocak 2025 tarihine kadar bir kere bir hizmetlerinize bakın, yani sigortalık süreniz dolmuş mudur? Gerekli olan prim dolmuş mudur? Bütün bunları bir e-devletten hizmet dökümünü alıp bakmanız lazım. Ve yine bazı arkadaşlarımız hem SSK'lı çalışmış hem Bağkurlu çalışmış. Dolayısıyla hizmet çakışması var mı? Aynı anda hem SSK hem Bağkur varsa bunları netleştirin. Zira SSK'nız iptal olursa bir Bağkur'a geçme durumu olabilir. Bütün bunlara tek tek bakmak gerekiyor ki işinizi garantiye alın. Çünkü bir Çin atasözü her zaman şunu söyler. Her zaman işini garantiye al kardeşim. Daha hani çok fazla da bir zaman kalmadı. Hizmet çakışması varsa dolayısıyla bu hizmet çakışmasının giderilmesi için bir an önce SGK'ya başvurup bunu bir netleştirmeniz lazım. Yine hem SSK'nız var hem Bağkur'unuz var ya da emekli sandığınız var. Bunun birleştirilmesi için de yine SGK'ya dilekçe vermeniz lazım. Hizmetlerinizin birleştirilmesi için bu olsun ki emeklilik durumunuz netleşsin ve hızlı bir şekilde maaşınız bağlansın. Bunlar son derece önemli. Şimdi geliyoruz. Hocam benim bütün şartlarım tutuyor, yaşım tutuyor ama primlerim eksik diyen arkadaşlar var. Bunlarla ilgili ne yapılabilir? Yani biliyorsunuz erkekler için askerlik borçlanması var, kadınlar için doğum borçlanması var. Kadınların 6 yıla kadar borçlanma imkanı var. Erkeklerin askerlik süresi kadar borçlanma imkanı var. Ve bugün itibariyle baktığımız zaman bakın bir hesaplama yaptığımız zaman asgari ücret 20.000, ödenecek prime bakıyorum. Aylık 6400 lira hizmet borçlanması bedeli ödemeniz gerekiyor eğer borçlanma gerekiyorsa. Dolayısıyla primleriniz eksikse ne kadar eksik? Diyelim ki işte emekli olmanız için gerekli olan prim ne kadar? İşte 5 ay. Sadece 5 aylık da borçlansanız olur. Dolayısıyla bugün 6400 lira olduğu için aylık borçlanma bunu 5 ile çarpacaksınız. Bu kadar basit. Zaten 2025 yılına kaldığınız zaman ister kamu işçisi olsun ister özel sektör işçisi olsun 1 Ocak 2025'ten sonra askerlik borçlanması ve doğum borçlanması Asgari ücrette gelecek artış bağlamında en az %30 ve %35 üzerinde bir borçlanma bedeli ödenmesi gerekiyor. Dolayısıyla diğer bütün arkadaşlar için de hizmet borçlanması istiyorlarsa bunu 31 Aralık 2024 yılı öncesinde yapmaları hem karlı hem de avantajlı. Bunun dışında değerli arkadaşlar, yaşım tutmuyor. Yaşın tutmuyorsa bununla ilgili maalesef yapacak bir şey yok. Bazı arkadaşlar hocam mahkemeye gidip de hızlı bir şekilde yaşımı büyütürsem olur mu? Yaşını istediğin kadar büyüt, mahkemeden karar da al. Bunun hiçbir faydası yok. Dolayısıyla boş boşuna kendini yorma. Gereksiz yere de yaşlı olma. Değerli dostlar, anlatacağımız bundan ibaret. Yorumlar bölümünde yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdiden hoşça kalın değerli dostlar.